Her bir sayfasında bizlere farklı dünyaların kapılarını aralayan kitaplar iyi ki var. Kütüphanelerimiz kültür hazinemiz. Huzur veren iklimiyle, içerisinde barındırdığı binlerce bilgiyle soluklandığımız liman. Bir şiir dizesinin gölgesinde mutlu olduğumuz, romanların içinde güzel diyarlara yolculuk yaptığımız nezih mekan. Sultanbeyli Belediyesi olarak ilçemizde zamana açılan kapı olan kütüphanelerimizle bir kültür şehri inşa ediyoruz. Özellikle gençlerimizin istifade ettiği kütüphanelerimizde binlerce kitapla hizmet veriyoruz. Mustafa Kutlu Kütüphanesi, Sezai Karakoç Kütüphanesi, Hasan Harekani Kütüphanesi, Yunus Emre Kütüphanesi, Fatih Kütüphanesi, Nurettin Topçu Kütüphanesi, Cahit Zarifoğlu Kütüphanesi, Nuri Pakdil Edebiyat Kıraathanesi, Turgut Cansever Kütüphanesi, Mevlana İdris Kütüphanesi ve Farabi Kütüphanesi ile geçmişin ve bugünün belleğini kütüphanelerimizde muhafaza ediyoruz. Kütüphanelerimizin kapılarını gençlerimize aralıyoruz. Uluğ Bey Kütüphanesi'ni çok yakında ilçemize kazandırıyoruz. Bizler emanetçisiyiz kitap dolu rafların. Siz yeter ki kitapları elinizden bırakmayın. Her satırında yeni ufuklar açan, türlü dünyalara keşfe çıkaran, binlerce kitabı barındıran kütüphanelerimiz sizleri bekliyor.
Kütüphaneler huzurlu atmosferiyle bizlere güzel bir ortam sağlıyor. Burada vaktimizi verimli bir şekilde değerlendiriyoruz.
İçerisindeki binlerce kitapla kütüphane benim uğrak noktam.
Kütüphane bizim için arkadaşlarımızla buluşma noktası. Burada kitapların gölgesinde sınava hazırlanıyoruz.